Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar klimamızın ızgarasını sökeceğiz. Ee, tek tarafını göstereceğim ben size nasıl söküldüğünü ve arkasındaki e, parçaların, oradaki tutan kıstırgaçların, klipslerin nasıl olduğunu ve kaç tane olduğunu burada size göstereceğim. Arkadaşlar bunda dört tane klipsi var. bir, iki, üç ve dört. Hemen bu plastiğin arkasında. Arkadaşlar e, bunu çıkarmanın e, birkaç yolları var. Ama e, çıkarırken biraz dikkat edelim. Çünkü şunun üst tarafında iki tane bir tırnak var. İnce bir tırnak var. Bunlar kırılırsa arkadaşlar bunlar öne geliyor bu. Ama şu altındaki iki tane tırnak kalın olduğu için biraz zor kırılır. Ama şu iki tanesi e, bayağı bir ince arkadaşlar. Söktüğümüzde zaten ben size burada göstereceğim nasıl söküldüğünü. Bunun sökme işlemini diğer diğer tarafında da bunu uygulayabilirsiniz. Nasıl e, söküldüğünü, takıldığını. Hani biraz uğraşacaksınız ama e, ben size burada ufak bir yöntemini göstereceğim. Nasıl söküleceğini. Onu e, siz de ona göre kendiniz yapabilirsiniz. Ama dikkat edin, şu parçamız hassastır. Yukarılar aşağısı biraz e, kalındır da üst taraf birazcık hassas arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Eğer ki kırılırsa ben size orada gene bir, bir şey göstereceğim. Ki kırılmaz inşallah. Yani kırdığınızı varsayarsak ve şöyle öne doğru gelip gidiyorsa, tutmuyorsa bu, eğer ki farz edelim ki kırdığınızı, ben size burada nasıl olacağını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sökme işine geçelim. Lafımızı fazla uzatmayalım. Arkadaşlar sökmeye başlamadan önce arkadaşlar şuradan altından sökebiliyoruz ve şunun yanlarından. Ben şu altından sol alt ve şuradan tercih ediyorum. Çünkü buralar kalın olduğu için burayı denemeyin. Çünkü burada hassas bölge var. Burayı kırma ihtimaliniz yüzde doksan. Ama şurayı denerseniz sizin için bir dezavantaj olacaktır arkadaşlar. Öncelikle şu altımızdan tornavidayla şöyle karışıyoruz arkadaşlar, bakın. İleri itiyoruz ve yan tarafından da şöyle orada demir parçası var. Bakın az bir şey geldi zaten. Klipsi kurtardınız mı arkadaşlar? Üst taraf gelir zaten. Evet, geldi gibi sanki de. Şimdi buradan elimizi altımızdan şöyle asılıyoruz. Üst taraf gelir. Evet, bakın arkadaşlar asıldım. Ve aşağı doğru indiriyorum yukarıyı biraz hafiften. Evet. Gördüğünüz gibi Geldi ve elimizi çektiğimizde arkadaşlar bakın şurada iki tane bir demir parçamız var. Şu görmüş olduğunuz bunlar demir klipsler arkadaşlar. Şöyle size e, kırılır dediğim yer şu iki tane tırnak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın çok az bir çatlamış zaten. Eğer ki e, şu ikisini kırdığınızı varsayarsak arkadaşlar şu üstünden bir tane minik bir vida attığınızda buranın öne gelmesini engelleyecektir. Çok böyle küçük olsun, büyük olmasın arkadaşlar. Zaten e, vidayı taktığınızda karşıya temas etmez. Yani şuradaki e, ayarlarımızın mekanizmalarına temas etmez. Çünkü bununla şunun arasında bir boşluk var. Vida boşluğa gelecektir. Ve vida uzun da olmasın, karşıya çıkmasın. Eğer ki kırıldığını kırılırsa eğer, yani şuradan bir tane atmanız yeterli. Eğer ki kırılırsa şu ikisi. Buradan sökme işlemi yapmayın ve gelelim yan tarafına. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi iki tane klips daha var. İki burada ve iki burada. Şu iki tane klipsi kurtardığınız arkadaşlar bu parçamız elimize gelecek. Ha, altından tutturun e, bıçakla ya da bir tornavidayla dediğimde arkadaşlar bakın buranın e, şeyleri biraz kalın. Yani e, fazla da zorlamayın. Kırmaya kadar gelmesin. Hafifçe benim yaptığım gibi alt taraftan tuttuğunuzda bir parça geldi mi altından elinizden asıldığını yavaş yavaş aşağı doğru indirin, o gelir. Şimdi arkadaşlar bunun geri montajını yapalım. Şöyle. Evet. Montajını yapmak için arkadaşlar yerine şu şekilde oturtuyoruz ve gördüğünüz gibi yerine oturdu. Tekrar sökmek için aynı benim yaptığım gibi tornavida yardımıyla altından şöyle, evet, ben böyle çıkarıyorum ikisini ben. Siz de buradan e, yan tarafından klipse dek getirerek, klipsin demirini e, dek getirerek de bunu da çıkarabilirsiniz. Ama en basit çıkarma yöntemi benim yaptığım gibi arkadaşlar bakın. En sağlam yer burası. Tornavidayı e, ileri doğru ittiğiniz arkadaşlar sağlam bir şekilde bir boşluk yarattınız mı şuradan tutun. Dört tarafından şöyle altından en basit çıkarma yöntemi bu. İleri itiyorsunuz bakın gördüğünüz gibi. Evet. Çıkarma yöntemi budur.
Klipsler de bunlardır. Altları sağlam ve sert. Kırılmaya dayanıklı biraz. Yani gücünüz yettiğince fazla yapmayın da normal bir şekilde altınızı yani elinizde tutma şekline geldi mi tamam. Buralar oynamayın çünkü buralar hassas. Kırılma ihtimali yüksek. Bunu da ben size burada söyleyeyim. Ha, bu çıkar. Burayı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şu tırnakları var şöyle. Gördüğünüz gibi şu tırnakları ayırdınız mı şöyle? Bakın. Ben tırnağını ayırdım. Şöyle. Şuradaki tırnağını da ayırıyoruz şöyle. Eğer ki çıkarmak istediğinizde şöyle. Evet. Bakın. Çıkarması da bu şekilde. Tırnaklarını kırmamaya dikkat edin. Bu da çıkarılmış hali. Gördüğünüz gibi ızgaralarınız kırılırsa arkadaşlar burada tamiratını kendiniz elinizden geldiğince burada kendiniz yapabilirsiniz. Tekrardan montajımızı yapıyoruz. Evet. Altını geçirdik. Bir de üstünü. Evet. Yukarısı da geçti. Yani bunlara dikkat edin. Buraya bir tane vida atarsanız bu kırıkları burada sallantıyı önleyebilirsiniz. İçini de görmek isterseniz arkadaşlar hiçbir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi kumanda modülü burada bakın. Altından elimden tuttuğum anda böyle kumanda modülü buraya gelebiliyor. Yani burada boşluk var. Kumanda modülümüz orada aramak isteyense. Arkadaşlar tekrardan geri yerimizde montajını yapıyoruz şöyle. Yüzeyden denk getirdiğimiz anda şöyle bastırıyoruz ve gördüğünüz gibi on numara bir işçilik. Arkadaşlar beni burada izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olun. Hayırlı günler.